Efendim herkese bir kez daha merhaba. 11 Kasım 2022 günlerden Cuma, haftanın son iş gününde bizler her zaman olduğu gibi saatlerimiz şu anda 17.02'yi gösteriyor ve programımızın bu bölümünde yine deprem konusunu işleyeceğiz. Karşımızda da Van 100. Yıl Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Sayın Onur Köse var. Sayın Hocam, günlük yayınına hoş geldiniz. Özellikle Türkiye'nin fay hatlarına şöyle bir baktığımızda Sayın Köse, yani bir tahmin yürütebiliyor muyuz? Bu anlamda hani vatandaşların da izleyicilerimizin de bilgilenmesi adına nasıl yorumluyorsunuz? Mesela Türkiye'nin özellikle fay hatlarını bu anlamda nasıl gözlemliyorsunuz efendim?
Türkiye'nin fay hattını yorumlayınca vatandaşlarımızın anlayacağı bir dilde mümkünse nerelerde deprem olabileceğini ya da Türkiye'nin her yerinde deprem olacağını tahmin etmelerini yok. Bazı veriler vermek istiyorum aslında. Temel veriler vermek istiyorum.
Lütfen hocam.
Şöyle ki her şeyden önce Türkiye Arap plakasıyla Avrasya plakasının arasında sıkışma bölgesidir. Arap plakası kuzeye doğru hareket ederken Anadolu ve Afrika plakası da batı taraftan buna eşlik eder. Arap ve Afrika plakaları kuzeye doğru hareket ederken Anadolu'yu, tüm Türkiye'yi, hatta bunun içerisinde İran'ı falan da katmak gerekiyor, kuzeye doğru sıkıştırır. Biz Avrasya sabit olarak düşündüğümüz Avrasya plakasıyla güneydeki Arap ve Afrika plakaları arasında sıkışan bir bölgedeyiz. Bu nedenle da Avrupa gibi, Avrupa'nın kuzey kesimleri gibi düzlük, ovalık bir ülkeden ziyade kırışmış, dağlık, morfolojisi yüksek olan bir ülkeyle karşı karşıyayız ve bu ülkenin her yerinde aslında deprem olması söz konusudur. Buna dağlık zeminler de dahildir. Bu depremler içerisinde yıkıcı olan yerler daha çok ovalar ve düzlük alanlardır, alüvyal zeminlerdir. Çünkü alüvyon zeminler ya da ova zeminler aslında depremin yıkıcı etkisini büyüten zeminlerdir. Hani dağlık alanlarda deprem olmaz diye bir kuralımız yok ama dağlık alanlar da sağlam zemin olması sebebiyle depremin yıkıcı etkisini azaltan zeminlerdir. Dolayısıyla biz kentsel alanları daha çok dağlık, kayalık zeminlere kaydırmamız da doğru olacak Türkiye'de. Fakat bugün talihsiz bir şekilde Türkiye'de bütün kentsel alanlar yüzlerce, binlerce yıl sonraki nesillerimizin kullanabilme imkanı olduğu ovalara yayılmıştır. Bu ova zeminler depremsellik açısından ürkütücü zeminlerdir. Türkiye her şeyden önce Türkiye'nin her yerinde deprem meydana gelebilir. Bu gerçeği bilmemiz lazım. Ve Türkiye'nin her yerinde yıkım meydana gelebilir.
Evet.
Bizim bilmemiz gereken iki çok büyük yıkıcı deprem yaratabilen fay hattımız var. Kuzey Anadolu fay hattını zaten insanlarımız özellikle 92'den 90'lı yıllardan 99'dan sonra şahit oldukları şekilde günümüzde yaygın bir şekilde bilmektedirler. Aynı şiddette, aynı büyüklükte, aynı yıkıcılıkta deprem yapacak başka bir fay hattımız da Doğu Anadolu fay hattıdır. Bu fay hattı aslında kuzeyden başlayıp güneye doğru gidecek olursak Karlıova'dan Maraş'a kadar uzanır. Elazığ, Maraş üzerinden geçer ve oradan da daha güneyde Ölüdeniz fayı olarak İsrail'den Sina Yarımadası'nın arasından Kızıldeniz'e kadar ulaşan Ölüdeniz fayıyla birliktedir aslında. Tek bir faydır bu da. Çok uzun litosferik faylardır bunlar. Litosferik fayların, yani litosfer dediğimiz katmanı biliyorsunuz, yer kabuğunun taş küresine biz litosfer diyoruz. Ve bu da yaklaşık kabaca bir kalınlıkta 100 kilometre. Biz hep haritalarda, hocalarımızın gösterdiği haritalarda yüzeyden üstten bakışı görüyoruz, bir çizgi görüyoruz ama onun bir de derine inişi var. Litosferik faylar 100 kilometre kalınlığındaki taş küreyi tamamen keserler ve bu fayların etrafında hareketler olur. Bu fayların sayesinde plakalar birbirlerine göre hareket ederler. Doğu Anadolu'da, Kuzey Anadolu fayı da litosferik faylardır. Bunlar tüm diğer ülkemizdeki tüm diğer faylardan daha büyük yıkım etkisine sahip depremleri meydana getirebilecek, üretebilecek faylardır. Ama biz tarihsel depremleri de incelediğimizde, örneğin İzmir'de 1688 yılında 15.000 kişinin öldüğü bir deprem var. İzmir ve çevresi depremsellik açısından eli kulağındadır. Sadece Kuzey Anadolu fayıyla, Doğu Anadolu fayıyla biz bunu sınırlandıramıyoruz. Yine 587 yılında zannederim milattan sonra 587 yılında bakın 40 bin, 60 bin kişinin öldüğü, 60 bin kişinin can kaybına uğradığı Antakya depremi var. Ve Antakya bölgesinde ilginçtir, tarihsel süreç içerisinde, yani milattan sonra günümüze kadar yaklaşık 20 tane yıkıcı büyük deprem meydana gelmiştir. Bunlar zaman zaman 40 bin kişi, zaman zaman 15 bin kişi, 20 bin kişi nüfusun yoğun olduğu bir bölgedir Antakya. Dolayısıyla Türkiye aslında eli kulağında olan birçok bölge vardır. Dolayısıyla bizim bu bölgelerde enerji geriliminin büyük olduğu yerlerde yapılanmalara ve kentsel yayılım alanlarına son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu konuda vatandaşımızın bilinçli olması gerekiyor. Yerel yönetimlerin de aslında bu konularda bilinçlendirilmesi gerektiğine inanıyorum efendim.
Şimdi hocam tabii çok önemli bilgiler verdiniz. Ben çok teşekkür ediyorum. Yayına bağlandığınız için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi baktığınızda gerçekten çok önemli bir öneri. AFAD kanalı kurulması noktasında halkın bilinçlenmesi, günün belli saatlerinde belki yayın yapılabilir ama en azından deprem konusu daha çok gündemde olur, daha çok konuşulur ve bu da ister istemez insanlarda bir bilinç oluşturur, deprem bilinci oluşturur. Dolayısıyla bu öneriniz son derece takdire şayan. Ben çok teşekkür ediyorum hem bu öneriniz hem de yayına katkınız için efendim. Çok teşekkür ediyorum. Van 100. Yıl Üniversitesi öğretim üyesi, doktor öğretim üyesi Sayın Onur Köse efendim. Aktarmak istediğiniz eğer başka bir not da varsa dinlemek de isteriz. Yoksa sizleri uğurlayacağız efendim.
Şunu vurgulayabiliriz. Deprem, evet, bugün de bir depremin, yıkıcı bir depremin yıl dönümüydü.
Fakat Türkiye'nin başka riskleri de var. Bunları da zaman zaman değinmekte fayda var. Fakat deprem dediğimizde Türkiye, evet, can alıcı bir noktadayız. Yerkürenin can alıcı bir noktasında bulunuyoruz. Türkiye'nin her yerinde deprem olma olasılığı var. Bakın Kasım ayı depremleri Türkiye'de Kasım ayı nedeniyle yapıyoruz bu programı. Çaldıran depremi de Kasım ayındadır.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam Gediz depremi de Kasım ayındadır. Az önce Antakya'da 60 bin kişinin can kaybına uğradığı tarihsel deprem Eylül ayındaydı ama Kasım ayında Antakya'da çok deprem vardır. Kasım ayı gerçekten Türkiye'de anılması gereken depremleriyle anılması gereken bir aydır. Bu konuda da yayın yapıp vatandaşlarımızı duyarlı hale getirdiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür ederim. Tüm Türkiye'ye iyi akşamlar diliyorum efendim.
Çok teşekkürler Sayın Köse. Evet sayın seyirciler, Van 100. Yıl Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Onur Köse, özellikle Türkiye'nin fay hatları ile ilgili, Türkiye'nin deprem gerçeği ile ilgili çok önemli bilgileri günlük yayında bizler için paylaştı. Ben bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum.